Videoya başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Bu şekilde her gün yayınladığımız videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. iki bin yirmi yılı başlayan koronavirüs ile artık dünyamızın eskisi gibi olmayacağını hepimiz biliyoruz. Öyle ki ufacık bir virüs bile sekiz milyar insanın yaşadığı bu dünyayı kapatmaya yetti. Bundan insanoğlunun ders alacağını düşünmek çok zor. Çünkü geçmişten günümüze baktığımızda helak olan pek çok toplumun olduğunu görüyoruz. Helak olan kavimlerin ortak noktası putperestliğin olması, zenginleşmesi ve ahlaksızlığın artmasıydı. Günümüze baktığımız zaman ahlaksızlık, teknoloji ve internetin yaygınlaşması ile birlikte artık daha global bir hale bürünmeye başladı. Öyle ki ahlaksızlığı eleştirenler suçlu olarak gösteriliyor. Toplumun ahlakı bozan eşcinsellik pek çok ülkede normal gibi gösterilmeye başlandı. Küçük kıyamet alametlerine baktığımız zaman pek çoğunun gerçekleştiğini artık görebiliyoruz. İnsanoğlunun her geçen gün artan kibri yaşadığımız dünyaya da büyük zarar veriyor. İsrail kurulduğu dönemden beri sürekli Müslümanlar arasını bozmaya çalışan bir devlet haline geldi. Eski Filistin haritasına baktığımız zaman Filistin çok büyük topraklara sahipken şu an tam tersine dönmüş durumda. Küçük bir alanda sıkışan Filistinlilere sürekli zulüm etmeye devam ediyorlar. İsrail bir kötü yüzünü bir şekilde gizlemeyi başardı. Ancak günümüzde internet sayesinde yaptıkları zulümden bütün dünyanın haberi var. Son dönemde yaşanan olaylarda pek çok video ortaya çıktı. İsrail'in sebep olduğu pek çok saldırı gerçekleşti. Müslümanlar için büyük öneme sahip olan Kudüs'ü bile ele geçirmeye çalışıyorlar. Bu nedenle Ramazan ayında ibadetlerini yapmaya çalışan Müslümanlara İsrail askerleri yine saldırdı. Filistin eskisi gibi bu sefer boyun eğmedi. Adeta tek başına Kudüs'ü İsrail'in elinden almak için çaba sarf ediyorlar. Genellikle Mısır ve Suudi Arabistan gibi ülkeler İsrail ile araları bozulmasından ise sessiz kalmayı tercih ediyorlar. Şimdi ise Türkiye'nin sert tepkisiyle karşılaşan İsrail tüm Müslüman ülkelerden tepki topladı. İsrail'in yanında duran sadece batılı ülkeler kaldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan İsrail'e en sert tepki gösteren liderlerden biri oldu. Dışişleri Bakanı ise kınamak yerine ümmetin artık adım atmak istediğini belirtti. Pakistan, İran ve Endonezya'da İsrail'e çok büyük tepki gösterdi. Sosyal medyada Filistin ile ilgili milyonlarca destek tweet'i atıldı. Bu sefer Müslüman ülkeler İsrail'den korkmadığını, gerekirse savaşa bile gideceklerini çok açık bir şekilde belli etti. Filistin, İsrail'in bu zulümlerinin devam edeceğini çok iyi biliyordu. O yüzden ordusu sürekli kendini geliştirmek ve hazırlıklı olmak zorundaydı. O yüzden Filistinler bu sefer hiç olmadıkları kadar İsrail'e sert cevap verdi. Sürekli Gazze'ye bomba atan İsrail'e aynı şekilde cevap vermeye başladılar. yüz elliden fazla füze dün gece fırlatıldı. İsrail dünyanın en modern ve hava savunmasına sahip olmasına rağmen Bazı füzelere engel olamadı. Hamas'tan İsrail'e yapılan füze saldırıları sonrası İsrail tarafında ölü ve yaralıların olduğu bildirildi. İsrail'in Tel Aviv kentine yönelik füze saldırıları sonrası sirenler çalmaya başladı. İsrail'in Lod kentinde sokaklar adeta savaş alanına döndü. Kentin belediye başkanı Yair Revivo, Başbakan Benjamin Netanyahu'dan olağanüstü hal ilan etmesini istediğini söyledi. Revivo, yaşananlar polis için büyük ve ağır olaylar diyerek ordunun şehirde konuşlandırılması çağrısında bulunurken tüm İsrailler bilmeli, kontrol kaybedildi. Sinagoglar yakılıyor, yüzlerce araba ateşe verildi. Sokaklarda yüzlerce eşkıya Arap dolaşıyor. Burada iç savaş patlak verdi ifadelerini kullandı. Revivo, Lod'da meydana gelen olayları bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Almanya'da Nazilerin Yahudilere ait ev, iş yeri ve sinagoglara yönelik saldırılar düzenlediği Kristal Gece'ye benzetti. Kudüs'te ise halk İsrailli polisleri geri püskürtmeyi başardı. Öyle ki Kudüs'ün Müslümanlara ait olduğunu göstermek için Filistin bayrağı bile asıldı. Bu sert tepkiden sonra İsrail ile Filistin arasında büyük bir savaşın çıkma ihtimali çok yüksek. Netanyahu ise Savunma Bakanı Benny Gantz ve Genelkurmay Başkanı Aviv Kochavi'nin de aralarında yer aldığı İsrailli askeri yetkililerle toplantıda durum değerlendirmesi yaptı. Toplantıda yaptığı açıklamada Netanyahu, İsrail ordusunun Gazze'de Hamas ve İslami Cihat Hareketi'ne ait yüzlerce hedefin vurulduğunu belirterek bir savaşın ortasındayız ve tüm gücümüzle saldırmaya devam edeceğiz dedi. Ayrıca Netanyahu'nun oğlu da Türkiye'yi boykot etme kararı aldı. Şu ana kadar İsrail ordusunun saldırılarında dokuzu çocuk, biri kadın, yirmi beş Filistinli şehit oldu. yüz on beş kişi yaralandı. Çatışmalar ise hala devam ediyor. Birleşmiş Milletler Orta Doğu Barış Süreci Özel Koordinatörü Tor Wennesland, İsrail ve Filistin'in tam ölçekli bir savaşa doğru sürüklendiği uyarısı yaptı. İsrail ve Filistin arasındaki büyük bir savaşın başlaması demek kıyamet alametlerinden biri olabilir. Şu anlamda hadisler vardır. Müslümanlarla Yahudiler harp etmedikçe kıyamet kopmayacaktır. O harpte Müslümanlar galip gelerek Yahudileri öldürecekler. Öyle ki Yahudi taşın ve ağacın arkasına saklanacak da taş veya ağaç, ey Müslüman, ey Allah'ın kulu, şu arkamdaki Yahudiler hemen gel de öldür onu diye haber verecektir. Sadece garkat ağacı müstesna, çünkü o Yahudilerin ağaçlarındandır. Tarih boyu Müslümanlar çeşitli işkence, hakaret, muhaceret, mağlubiyet vesaire zilletleri tatmışlarsa da hiçbir zaman kesin bir yenilgiyle yok edilememişlerdir. Aleyhisselatu vesselam bu halin kıyamete kadar devam edeceğini, yeryüzünün bazı bölgelerinde sindirilmiş olsalar bile diğer bir kısım bölgelerinde tevhid bayrağının dalgalanacağını haber vermektedir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam kıyamete kadar gelecek bütün günleri Allah'ın izniyle hiç şüphesiz görmüştür ve haber vermiştir. Verdiği haberlerde zamanı geldiğinde sabah güneşi gibi çıkmıştır veya çıkmaya namzettir. Fakat gelecek haberleri olduğundan teklif sırrını incitmemek için perdeli haber vermesi gerekiyordu. O da perdeli haber verdi. Kıyamet haberleri bunlardandır.
Allah Resulü aleyhisselam bu hadislerinde Müslümanların kıyamete yakın zamanlarda bir numara iman zaafına düşeceklerini, iki numara iyiliği emredip kötülükten sakındırma işini ihmal edeceklerini, üç numara iman zaafından dolayı yer yer iç kargaşaya ve iç kavgalara sürükleneceklerini, dört numara kötülerin ve zalimlerin masumlar üzerinde hakimiyet kuracaklarını, beş numara dünyada kötülerin ve şerirlerin şiddetli rahatsızlık unsuru olacaklarını haber vermiştir. Hadislerde Müslümanların Yahudilerle savaşacakları açık bir dille bildirilmiştir. Bu savaşta Müslümanların saldırgan taraf olmayacağını da hadislerin metninden anlamak mümkündür. Müslümanlar davalarında haklı bulunacaklardır. Bundan dolayı Müslümanlar, Müslüman olsun gayrimüslim olsun dünya kamuoyunu arkalarına alacaklardır. Hadiste taş ve ağacın konuşması insanlığın ortak vicdanına, yani dünya halklarının ortak sesine teşbihtir. Ahir zamanda ortaya çıkacak olan Deccal pek çok kişiyi peşinden sürükleyecek ve herkesi kötülüğe itecektir. Deccal'in şekline ve neye benzediğiyle bu kaynaklarda yer verilmiştir. Deccal kavramı Kur'an-ı Kerim'de geçmese de hadis-i şeriflerde Deccal kavramına yer verilmektedir. Kainatın yaratıcısı Allah Azze ve Celle Deccal ile kullarını imtihan edecektir. Deccal Allah'ın imtihanına aracılık yapacak olan kişidir. Deccal tek gözü olmayan, tek kaşı olmayan bir silüette ortaya çıkacaktır. Ayrıca Deccal karşısında ki insanı kandırmak için mutlaka onlara güzel sözler söyleyen kişi olarak gün yüzüne çıkacaktır. Deccal'i adlandırmak için Mesih Dalale'de denilmektedir. Hadis-i şeriflerde belirtildiği üzere Deccal ortaya çıkmadan kıyamet kopmayacaktır. Hadis-i şeriflerde belirtildiği üzere Deccal'in alametleri bulunmaktadır. Deccal ortaya çıkınca insanları iyilikten ve güzellikten bahsedecek, onları güzel sözlerle kandıracak, imanı zayıf olan kişiler Deccal'e kanacak ve kötülüğe sürüklenecek. İmanı kuvvetli olanlar Allah yolunda gidenler ise kanmayacaktır. Deccal ise silüetinde ortaya çıkacak, tek gözü olmayacak ve insanlara ne kadar kudretli olduğundan bahsedecek fakat kendi gözünü bile iyileştiremeyecek kadar aciz olacak. Deccal'in sağ gözü kör olacak. Deccal Medine'ye giriş yapamayacak. Deccal ortaya çıktığında Medine'ye giriş yapılacak olan yedi kapı bulunacak. Bu yedi kapıya iki melek bekçilik yapacak ve Deccal'i Medine'ye sokmayacaktır. Deccal kainatta geldiği andan itibaren kırk gün kalacaktır. Deccal insanların ona inanması için bazı harikalar gösterecektir. Rüzgar estirmek, yağmur yağdırmak gibi mucizeleri insanların kanması için gösterecektir. Deccal sürekli ağlayan, inleyen ve kederli bir görünümde olacak. Deccal bir Hristiyan manastırında karargah olarak kalacaktır. Deccal'in kaldığı karargah bir adada bulunacak ve güneşin batımı bu tarafta yer alacak. Deccal sürekli her şeyden şikayet edecek ve hiçbir şeyden memnun kalmayacak. Ayaklarının ikisi de ayrık olarak yürüyecektir. Deccal sürekli herkese iftira atacak ve gerçekleri daima çarptıracaktır. Deccal'e uyan ve onun askeri olan pek çok kişi ortaya çıkacaktır. Deccal'in askerleri Deccal'e sürekli olarak casusluk yapacak ve fitne fesat çıkaracaktır. Deccal'e inananlar salih amel işlese bile işledikleri sevap sayılmayacak.
iki bin on altı yılında bu dünyadan göçüp giden Hristiyan din adamı Doktor Fo Kenton Beşore'nin kıyamet öngörüleri ortaya çıktı. Beşore'ye göre dünya iki bin yirmi bir yılında kıyamet sürecine girecek ve Hazreti İsa iki bin yirmi sekizde geri dönecek. Beşore, İncil'e dayandırdığı kıyamet iddiasında aynı yüzyıl içinde iki dünya savaşının yaşanması ve İsrail'in kurulması gibi detayları kıyamet alameti olarak değerlendirdi. Beşore'nin iddialar arasında merkezinde İsrail olan ve Rusya ve İran gibi büyük ulusların da dahil olduğu bir savaş da bulunuyor. Beşore'ye göre İsrail'e karşı savaş açacak uluslar Tanrı tarafından püskürtülecek ve ateşe boğulacak. Geçtiğimiz günlerde ortaya çıkan Newton'un kıyamet tahminini daha geriye çeken bu tahmin, geçtiğimiz yüzyılda yaşanan büyük olaylara dayandırılmış olsa da kıyamet sürecinin iki bin yirmi birde başlayacağına ikna olmayan çok kişi var. Bazılarına göre de iklim değişikliği, savaşlar, çevre kirliliği gibi faktörler zaten kıyametin koptuğunu gösteren detaylar. Gelecekte ne olacağını ancak Allah bilir. Ancak bu son olaylara bakınca herkesin olabildiğince dikkatli olmasında fayda var. Peki siz İsrail hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım.